Şekildeki elektrik devresinde ana koldan geçen akım, yani bizden neyi soruyor arkadaşlar? I'yı soruyor. Öncelikle eşdeğer direncimizi bulalım. Ee, şunların hepsi nedir arkadaşlar? Seri bağlı. Seri bağlamada R bir artı R iki artı R üçtür. Dolayısıyla buranın e, eşdeğer direnci nedir? altı. E, burası da seri bağlı. Bunun da eşdeğer direnci altıdır. Şimdi şunla şu paralel bağlı olduğu için R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki eşdeğer direnci oradan bulabiliriz. altı çarpı altı bölü altı artı altı otuz altı bölü on iki. Eşdeğer direncimizi, toplam eşdeğer direncimizi kaç bulmuş olduk? üç olarak bulmuş olduk. E, voltajlar birbirine paralel bağlı. Paralel bağlamada birisini alabiliriz arkadaşlar. Orada yirmi dörttür. Değişen bir şey yok. Eşdeğer direncimizi kaç bulmuştuk arkadaşlar? üç olarak bulmuştuk. V eşittir I çarpı R formülünden gidecek olursak V'miz yirmi dört. I'yı zaten bize sormuş. Eşdeğer direnci de üç olarak bulduk. Dolayısıyla I'yı sekiz bulmuş oluruz. Yani cevap şıkkımız A şıkkı sekizdir.